September we met. I could tell by your smile.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kurtuluş Kurtoğlu. Bugünkü konumuz olimpiyat oyunları nedir? Olimpiyatların tarihi ve sembolleri ve son olarak Tokyo iki bin yirmide ülkemiz olimpiyatlarda neler yaptı? Ülkemizin genel karnesi nedir? Bunlardan bahsediyoruz. Hazırsanız başlayalım. Olimpiyatlar bir diğer adıyla olimpiyat oyunları yaz ve kış olmak üzere iki ayrı kategoride ve dört yılda bir düzenlenen çok sporlu etkinliklerdir. Dünyada iki yüzden fazla ülkenin aynı anda temsil edildiği en kapsamlı spor organizasyonlarıdır. bin sekiz yüz doksan altı yılında Pierre de Coubertin'in Uluslararası Olimpiyat Komitesi I O C'yi kurmasıyla birlikte ilk olimpiyat oyunları Atina'da gerçekleştirilmiştir. bin sekiz yüz doksan altı Atina ile başlayıp günümüze kadar devam eden olimpiyat oyunları dört yılda bir düzenlenmektedir. Birinci Dünya Savaşı nedeniyle bin dokuz yüz on altı olimpiyatları, İkinci Dünya Savaşı sebebiyle bin dokuz yüz kırk ve bin dokuz yüz kırk dört olimpiyatları gerçekleştirilememiştir. bin dokuz yüz yirmi dörtte kış spor etkinliklerinin yer aldığı kış olimpiyatları düzenlenmeye başlamıştır. bin dokuz yüz doksan ikiye kadar yaz ve kış olimpiyatları birlikte düzenlenmiştir. bin dokuz yüz doksan dörtte ise kış olimpiyatları yaz olimpiyatlarından ayrılarak aralarında ikişer yıllık süre oluşmuştur. Olimpiyat oyunlarında yirmi altı spor dalında müsabakalar düzenlenmektedir. Tabii ki her spor branşı olimpik spor olarak kabul edilmemektedir. Dünyada yaygın şekilde bilinen ve oynanan sporlar olimpik spor olarak kabul edilir. Olimpiyat oyunlarının sembollerinden bahsedecek olursak bunlardan birincisi olimpiyat bayrağı. Olimpiyat bayrağı üzerinde yer alan beş iç içe geçmiş olan halka toplam beş kıtayı temsil eder. Asya, Avrupa, Afrika, Amerika ve Avustralya. Halkaların renkleri ise tüm ülkeleri temsil eder. beş kıtadan ülkelerin temsil edildiği ilk olimpiyat oyunları bin dokuz yüz on ikidir. Olimpiyat bayrağı ise bin dokuz yüz yirmide kullanılmaya başlanmıştır. Tokyo iki bin yirmi Olimpiyat Oyunları'nın sona ermesiyle birlikte bayrak Tokyo Belediye Başkanı'ndan iki bin yirmi dört Fransa Paris Oyunları için Paris Belediye Başkanı'na teslim edilmiştir.
Olimpiyat oyunlarının sloganı ise daha hızlı, daha yüksek, daha güçlü anlamına gelen sporcunun birinci olmayı değil, elinden gelenin en iyisini yapmayı amaçlar. Kısacası önemli olan kazanmak değil, olimpiyat oyunlarına katılmaktır. Olimpiyat ateşimiz olimpiyat öncesi törenle birlikte yakılır ve oyunlar sona erene kadar yanar. Antik çağda olduğu gibi olimpiyat ateşimiz Yunanistan'ın Olimpos Dağı'nda mercek yardımı ile güneş kullanılarak yakılır ve olimpiyatların düzenleneceği yere kadar ülke ülke dolaştırılarak olimpiyat açılış gününde bu meşale yardımı ile olimpiyat ateşimiz yanar. Olimpiyat oyunlarının bir diğer sembolü ise maskottur. Maskotlar ülkelerin kültürel değerlerini yansıtır. İnsan veya hayvan figürü şeklinde olur. Olimpiyatlar yaz ve kış olimpiyatları olarak ikiye ayrılıyor demiştik genel itibariyle. on dört on sekiz yaş aralığındaki gençlerin katılmış olduğu gençlik olimpiyatları ve özel sporcuların yarışmış olduğu paralimpik oyunları da dört yılda bir düzenlenir. Evet arkadaşlar, ülkemizin genel olarak olimpiyat oyunlarındaki karnesine bakacak olursak öncelikle şunu belirtelim. Çok başarılı bir grafiğimiz söz konusu değil. iki bin yirmi olimpiyatlarına kadar toplam doksan bir madalya kazandık. Bu doksan bir madalyanın otuz dokuzu altın, yirmi dördü gümüş ve yirmi sekizi bronz madalyadan oluşmaktadır. Tokyo Olimpiyatlarında kazandığımız on üç madalya ile şu an toplamda yüz dört madalyamız söz konusu. En çok madalya kazandığımız spor dalı tabii ki güreş. Güreş toplam yüz dört madalyamızın yaklaşık olarak yüzde altmış beşini oluşturmaktadır. Olimpiyat oyunlarına ilk defa sporcu gönderdiğimiz bin dokuz yüz altı Olimpiyat Oyunları Osmanlı Devleti adına sporcumuz yarışmıştır. Yine ilk madalyamız, ilk kadın sporcumuzun ve ilk altın madalyamızın kazanıldığı bin dokuz yüz otuz altı Olimpiyat Oyunları'dır. bin dokuz yüz Olimpiyat Oyunları'nda güreş branşında ilk altın madalyayı Yaşar Erkan kazanmıştır. Bilindiği üzere iki bin yirmi Tokyo Olimpiyatları bir yıl ertelemeli ve seyircisiz olarak iki bin yirmi bir yılında düzenlenmiştir pandemi sebebiyle.
on sekiz branş ve yüz sekiz sporcuyla temsil edildiğimiz Tokyo iki bin yirmi oyunlarında bizim temsil edildiğimiz branşlar şu şekildedir. Atletizm, atıcılık, badminton, boks, bisiklet, jimnastik, eskrim, halter, güreş, judo, karate, kürek, tekvando, modern pentatlon, okçuluk, voleybol, yelken ve yüzmedir. Takımlar halinde katıldığımız tek branş ise voleyboldur. Tokyo iki bin yirmi oyunları sonucunda ülkemiz iki altın, iki gümüş ve dokuz bronz madalya olmak üzere toplam on üç madalya almıştır. Genel sıralamada ise on üç madalya ile otuz beşinci sırada yer aldık. Tokyo iki bin yirmi Olimpiyat Oyunlarında ülkemize madalya sevinci yaşatan sporcular ise altın madalya ile okçulukta Mete Gazoz ve boks branşında Busenaz Sürmeneli. Gümüş madalya kazanan iki sporcumuz ise boksta Busenaz Çakıroğlu ve karatede Eray Şamdan. Üçüncü olarak bronz madalya kazanan dokuz sporcumuz ise jimnastikte Ferhat Arıcan, tekvandoda Hakan Reçber ve Hatice Kübra İlgün, güreş müsabakalarında Taha Akgül, Rıza Kayaalp ve Yasemin Adar. Son olarak karate branşında ise Ali Sofuoğlu, Merve Çoban ve Uğur Aktaş ülkemize madalya kazandıran on üç sporcu içerisinde yer almaktadır. Evet sevgili spor severler ve değerli öğrenciler, sizlere olimpiyat oyunlarından, olimpiyat oyunlarının tarihi ve sembollerinden, yine ülkemizin olimpiyatlar karnesinden ve son olarak da Tokyo iki bin yirmi Olimpiyat oyunlarından bahsetmeye çalıştık. Kendinize çok iyi bakın, sporla kalın.